Gürel Yurttaş yazdı, helal olsun Türkiye, büyüksün, zafer bu, hem de büyük zafer. Euro 2024'te çeyrek finaldeyiz, hem de Avrupa'nın son yıldaki en iyi takımı olarak gösterilen Avusturya'yı yenerek. Çocuklar maç boyunda dişe diş mücadele ettiler, çok iyi direniş gösterdiler. Avrupa'daki Türklerin desteğini de unutmayalım. Almanya'yı Türkiye'ye çevirdiler. Ben şunu söyler, şunu bilirim. Bu tür maçların tekniği taktiği olmaz. Ne yapacaksın? Elimdeki en iyi kadroyu sahaya süreceksin. Peki bizim teknik direktör Vincenzo Montella bunu yaptı mı? Hayır. Zorunluluktan kurdu bu kadroyu. Mesela gözdesi, ki iyi niyetinden en küçük bir şüphem yok Samet'i cezalı olmasaydı yine ilk 11'e koyacaktı. Cezalı olunda zorunlu olarak Merih Demiral'ı oynattı. Merih Demiral da iki gol attı. Sadece gol atmakla kalmadı, defansta o kadar top kesti ki. Kesinlikle sadece Samet'ten değil, diğerlerinden de en iyisi o. Demek ki bazen böyle oluyor. Zorunlu değişiklikler zaferi getiriyor. Neyse sonuçta Türkiye çeyrek finalde Avrupa futbol şampiyonasında. Hepinize teşekkürler çocuklar. Helal olsun. Kahramanlarımızsınız.